Evet, merhaba arkadaşlar. Ee, ortalama hız ve anlık hız konusunu da bu ikinci videoda işleyeceğiz. Ee, şimdi gelelim bakalım ortalama hız ve anlık hız konusu neymiş? Nelerden bahsedeceğiz görelim. Bir tepkimenin başlangıç ve bitiş zaman aralığındaki harcanan ya da elde edilen madde derişimlerine göre ve tepkimenin toplam süresine göre hesaplanan hız değeri ortalama hız değeridir arkadaşlar. Yani bizim bundan bir önceki videoda çektiğimiz e, ve orada yayınladığımız soruların hepsi ortalama hız değeridir arkadaşlar. Yani normal size hız soruyorsa, anlık diye belirtmiyorsa, hızı nedir falan diyorsa ortalama hızdır o arkadaşlar. Tepkime hızı ifadesinden ortalama hız anlaşılmalıdır. İşte bu. Ortalama hızın işareti daima pozitiftir. Arkadaşlar ortalama hız R ortalama ile gösterilir ve delta C yani derişimdeki değişim bölü delta T zaman aralığı diye daha önce de söylemiştik. Bir tepkime devam ederken herhangi bir zamanda birim zaman için meydana gelen değişim ifade edilirse buradan elde edilen hız değeri de anlık hız değeridir arkadaşlar. Anlık hız değeri bir tepkimenin derişim zaman grafiğinde ilgilenilen zamanda, mesela onuncu saniyede, yirminci saniyede gibi çizilen teğetin eğiminden hesaplanır. Anlık hız teğetin eğriye değme noktasındaki zamana karşılık gelen tepkime hızıdır arkadaşlar. Bakın bir tepkimenin hız zaman grafiği arkadaşlar, hız zaman değişiminin grafiği zamanla tepkime hızı ne yapacaktır? Azalacaktır. Çünkü niye? Girenler harcandıkça arkadaşlar hız düşecektir. Bir tepkimenin hızı ne zaman arkadaşlar en yüksektir, maksimumdur? İlk başladığı zaman. Bu şekildedir. Tepkime ilerledikçe anlık hız da değişir ama arkadaşlar ortalama hız düşer. Bir tepkimenin T anındaki anlık hızı R T ile gösterilir ve R T arkadaşlar tanjant alfa ile ifade edilir. Yani eğim değil mi arkadaşlar? Matematikte bunu bilirsiniz, trigonometride. Bu ifade tepkimenin derişim zaman grafiğinde T anına karşılık gelen teğetin eğimidir arkadaşlar. Evet, bunları örnekler üzerinde arkadaşlar daha iyi anlama fırsatı birazdan bulacağız. Anlık hız derişimi azalan maddeler için eksi, derişimi artan maddeler için artı gelir. Ancak hızın değerinin negatif olması çok anlamlı olmayacağından derişimi azalan yani girenlerin hız ifadelerinin başına eksi getirilerek hızın pozitif ifade edilmesi sağlanır. Bakın arkadaşlar, girenlerin molar derişimine karşı zaman grafiğimiz. Şöyle bakın, kırmızı eğri ne yapar girenler zamanla arkadaşlar? Derişimi azalacak ve tepkime durduğunda, girenler derişimi bittiğinde tepkime o anda bitmiş olacak. İşte bizim şu kısım arkadaşlar. Peki biz anlık hız negatif eğimdir bu arkadaşlar ve T anındaki hızımız bizim bizim T süresinde bir Dikme çıktık bu eğriye ve o eğriden bir teğet çektik arkadaşlar. İşte o teğet çekince burada bakın bir dik üçgen oluştu. İşte bu dik üçgendeki arkadaşlar şu alfa dediğimiz açı karşı bölü komşusu, yani tanjant alfası arkadaşlar bize o t anında istenilen zaman aralığında zamandaki e, bize neyi verecektir? Hızı verecektir. İşte biz ona anlık hız diyoruz. Yani arkadaşlar tanjant alfa burada bakın dikkat, delta C bölü delta T. Başına eksi yazmasının sebebi burası da azalma ya. O iki eksi birbirini götürecek. Biz ona takılmadan da yine aslında buradaki değer ve buradaki değeri oranlayarak bulacağız arkadaşlar. Farkındaysanız negatif eğim oldu giren derişimi çünkü. Şimdi ise ürün molar derişimi. Ürünler de ilk başta yoktu. Sıfırdan başlayacak arkadaşlar bakın. Sıfırdan başladılar ve tepkime ilerledikçe arkadaşlar ürün miktarı, ürün derişimi arttı. İşte şimdi arkadaşlar yine bir T anı belirledik ve eğriye dikme çıktık. İşte o andan arkadaşlar bir ne çizdik? Teğet çizdik ve bu teğet sonucunda yine burada bakın bir dik üçgen oluştu arkadaşlar. Bu sefer de burada karşı yine delta C, burası da delta T'dir arkadaşlar. Bakın şurası da delta T'yi verir işte. Bu da pozitif eğimdir arkadaşlar. T anındaki hızımız bizim yine tanjant alfadan delta C derişimi, yani derişimler değişimi bölü zaman aralığı olacaktır. Bir notumuz var. Bir tepkimenin derişim zaman grafiğinde T eşittir sıfır anına çizilen teğetten hesaplanan hız arkadaşlar başlangıç hız değeridir. Başlangıçta tepkime hızı maksimumdur. Az önce söylemiştim bunu. Bakın giren molar derişimi. Dikkat, girenlerin molar derişimi zamanla ne yapıyor? Azalıyor arkadaşlar. Peki T sıfır anı neresi? Yani başlangıç işte burası. O zaman arkadaşlar tam sıfır anından bir teğet, T eşittir sıfırdaki teğeti çizersek yine bir dik üçgen elde ettik. Arkadaşlar burası da nedir bakın? Tam ilk başlangıç derişimi ve sıfır. İşte burası delta C, şu aralıkta delta T'dir. Yine aynı mantıkla buradaki arkadaşlar sıfır anındaki başlangıç hızını da bu eğimle hesaplayabilirsiniz diyor bize. Bakın bir örneğimiz var. N ikinin molar derişimi azot molar derişimine karşı zaman grafiği ve tepkime denklemimiz bu arkadaşlar. Dikkat. N iki üç H iki iki N H üç hangisi yanlıştır diyor bununla ilgili. Bize burada bakın ikinci dakikadaki arkadaşlar anlık hız için bir teğet çizmiş. Onların değerlerini hepsini grafikte vermiş. Hangisi yanlıştır diyor. Tepkime altı dakikada bitmiştir. Evet arkadaşlar, girenler başladı ve altıncı dakikada arkadaşlar Tepkime bitmiştir. Öyleyse bu doğrudur. N ikinin ortalama harcanma hızı iki bölü üç mol bölü litre, mol bölü litre dakikadır. N ikinin ortalama diyor arkadaşlar, anlık değil. O zaman N iki ne oldu? dört arası sıfır. Yani delta C bölü delta T'den dört bölü nedir arkadaşlar? Toplam geçen zaman altı değil mi? Delta C bölü delta T yaptık. E bunu da sadeleştirirsek iki bölü üç olur. Bakın bu da doğrudur. Peki N H üçün ortalama oluşma hızı ise dört bölü üçtür demiş. E, bakıyoruz şimdi arkadaşlar. N H üç nerede? He, ben şimdi neyi buldum? Bir baş katsayısına karşı N ikinin ortalama hızını iki bölü üç buldum. N H üçün baş katsayısı iki. E bire iki bölü üç ise ikiye ne olur arkadaşlar? dört bölü üç olmaz mı? Öyleyse bu da doğrudur. N ikinin ortalama harcanma hızı yani iki bölü üç. Peki üç baş katsayısı ne olur arkadaşlar? Bunu da üç katına alsak burası da iki mi olur? H ikinin ortalama harcanma hızının üç katıdır. Bir dakika. Şimdi arkadaşlar tam tersi olması gerekmiyor mu? H ikinin ortalama harcanma hızı N ikinin harcanma hızının üç katıdır. Yani iki, iki bölü üçün üç katıdır. Burada tam tersi olacak. Öyleyse cevabımız D şıkkı, yanlış olan Denizli'dir arkadaşlar. Edirne'yi de ispatlayalım. N ikinin ikinci saniyedeki anlık hızı. İşte ikinci saniyede arkadaşlar anlık hızımız T Y T'mizi çizdik. Şuradaki tanjant alfayı bulacağız. Nedir? Karşı bölü komşu. Yani iki buçuk bölü dört. Öyleyse arkadaşlar iki buçuk bölü dört dersek her iki tarafı da iki ile genişletirsek beş bölü sekiz olur. Bu da doğrudur. Bakın beş bölü sekiz verilmiş. Öyleyse arkadaşlar seçeneği de doğru olarak bulundu. Evet, bakalım şimdi devam ediyoruz. Yine bir <clears throat> arkadaşlar örneğimiz var. E, bu bir Z gazına ait derişim zaman grafiği. Zamanlarımız verilmiş. Arkadaşlar bakın saniye cinsinden her saniyedeki derişimler. E, demek ki bu bir ürün değil mi arkadaşlar? Sıfırdan çıktığına göre bakın bir artış göstermiş. Evet, bakıyorsunuz gerçekten de gaz fazında gerçekleşen şu tepkimede arkadaşlar Z ürün olduğunu görüyorsunuz işte. Bu Z'ye ait grafik. Peki soru bizden ne istiyor? Z gazının zamanla derişimindeki değişim grafikte verilmiştir. Buna göre Y gazının, yani şu. O zaman bu arkadaşlar soru bir, iki baş katsayıları Z ile Y arasında geçen bir soru. yirminci ve kırkıncı saniyeler arasındaki ortalama hızı kaçtır diyor arkadaşlar. Peki o zaman biz bu soruyu nasıl çözeceğiz? İlk başta arkadaşlar R ortalama diyerek Z'nin değil mi?
Bir hızını bulalım. Ee, neydi? sıfır nokta kırk son eksi ilk sıfır nokta kırk yirminci saniyede tabii ki. Z gazının ortalama oluşma hızı arkadaşlar sıfır virgül kırk. Ee, eksi yirminci saniyedeyim. Bakı, bakıyorum sıfır virgül yirmi sekiz bölü kırk eksi yirmi değil mi arkadaşlar? Bakın en son kırk, yirmi sekiz, yirmi üçte, yani şu aralığı istiyor bizden. E buradan arkadaşlar şurası sıfır nokta on iki olur. Burası yirmi olur. Bu da on iki çarpı on üzeri eksi iki bölü iki çarpı on üzeri bir. Yani altı çarpı on üzeri eksi üç olur arkadaşlar. Başka bir deyişle sıfır nokta sıfır sıfır altı e, ne olur? Mol bölü litre saniye olur arkadaşlar. Birinciyi bulduk. Evet, pekala. Tepkime denklemine göre arkadaşlar Y gazının harcanma hızı ile Z gazının oluşma hızı arasında arkadaşlar iki kat ilişkisi vardır. O halde Y gazının harcanma hızı R Y diyelim biz de ona. Ne olacaktır? iki çarpı altı çarpı on üzeri eksi üçten on iki çarpı on üzeri eksi üç ne olacaktır? Mol bölü litre saniye olacaktır arkadaşlar. İşte <clears throat> yirminci ve kırkıncı saniye aralığında açtı arkadaşlar. Şu aralıktaki ikisinin de ortalama hızlarını bulduk. Önce bu Z'ye aitti. Sonra Y'ye ait. Z'nin oluşma hızı iken Y'nin harcanma hızıdır. Arkadaşlar ikisinin de cevabı ayrı ayrı bulunmuş oldu. Pekala, diğer sorumuza geçelim. Oksijen gazının arkadaşlar zaman grafiği verilmiş. Oksijen gazı derişimi. Bakın oksijen gazı derişimi başlangıçta bir molar alınmış, tepkime başlamış ve <clears throat> otuz beş saniye sonra görüyorsunuz tepkime bitmiş. Peki tepkime denklemimiz ne arkadaşlar? Oksijenin ozona dönüşme tepkimesi. O ikinin derişim zaman grafiği verilmiştir. Buna göre O ikinin ortalama harcanma hızı ve on ikinci saniyedeki anlık hızlarını ayrı ayrı bulunuz diyor. O zaman biz ilk önce neyi bulalım arkadaşlar? Ee, ilk önce ortalama harcanma hızı, ilk verilen, ilk istenen olduğuna göre onu bulalım. Şimdi bununla ilgili bilgilerimiz neler? Tepkime arkadaşlar bir molar O iki gazı ile başlamış ve otuz beşinci saniyede tamamlanmıştır. Bunu söyledik. Peki on ikinci saniyede çizilen arkadaşlar teğet şu şekilde olduğuna göre alfa, bakın ne olacaktır o zaman? Ee, bizim bilmemiz gereken neresi arkadaşlar? İlk başta tanjant alfadan eğimi bulalım. Tanjant alfa dedik. Yani R eşittir on iki. on ikinci saniyedeki hızımız dedik. Ne olacak arkadaşlar on ikinci saniyedeki hızımız? Bakın dikkat. Ee, <clears throat> buradan çıktık. sıfır nokta dokuz değil mi bakın? Tam karşı bölü komşu. sıfır nokta dokuz bölü on sekiz bulduk. Yani sıfır nokta dokuz bölü on sekizde kaç yapar arkadaşlar? sıfır nokta sıfır beş yapar. Evet. sıfır nokta sıfır beş yapar. Bu arkadaşlar bizim ikinci isteneni buldum artık ben ilk önce. Fark etmez, on ikinci saniyedeki anlık hızımız bu. Peki ilk başta O ikinin ortalama harcanma hızı nasıl bulunacaktır? O zaman arkadaşlar R O iki diyelim. Onu da ne yapacağız arkadaşlar? Harcanma dediğine göre e, son eksi ilk başına eksi yazarsak sıfır eksi bir bölü otuz beş eksi sıfır. Yani bakın delta T son eksi ilk. E o zaman arkadaşlar burası ne olacaktır? Şurası bakın eksi bir. Başında da eksi var işte zaten R ortalama biliyorsunuz. Her zaman pozitifti, negatif olamazdı. Nedir arkadaşlar? bir bölü otuz beştir. Ya da hiçbir şey bilmiyorsak zaten bunu buradan görüyoruz arkadaşlar. Bakın komple bitmiş otuz beşinci saniyede. Yani bir komple harcanmış. Nedir? Delta C bölü delta T'den daha kaba hesapla bir bölü otuz beşi zaten direkt daha kafadan bulabilirsiniz arkadaşlar. Öyleyse bizden ilk istenen O ikinin ortalama harcanma hızı bir bölü otuz beş e, mol bölü litre saniye iken e, tanjant alfa dediğimiz yani on ikinci saniyedeki anlık hızı ise e, ne çıktı arkadaşlar? sıfır nokta sıfır beş mol bölü litre saniye bulundu. İşte arkadaşlar bu soruları da bu şekilde yapıyoruz. Şimdi geldik tepkimelerin hızlarına göre karşılaştırılmasına arkadaşlar. Kimyasal tepkimelerin hızları birbirinden farklıdır. Doğal gazın yanması, işte patlama, fotosentez, nötrleşme, mesela oto yastıklarında bulunan sodyum azit tepkimesi gibi tepkimeler oldukça hızlı gerçekleşir arkadaşlar. Bakın bunlar neymiş efendim? Şu an bunlar için hızlı tepkimeler diyebiliyoruz. İşte burada altlarını tekrar sizin için çiziyorum. Peki şimdi dikkat, paslanma, sindirim aşamasındaki yağ, protein ve karbonhidrat hidrolizleri gibi tepkimeler ise neymiş? Bunlar da arkadaşlar yavaş tepkimelermiş. Örnek üzerinde bakın arkadaşlar, mesela ne görüyorsunuz? Metan gazının yanma tepkimesi değil mi bu? Evet, bir hızlı yanmadır arkadaşlar. Mesela bizim piknik tüpleri, işte onları yaktığımızda ya da doğal gazı işte mutfağımızda yakarken arkadaşlar hemen çakmakla yaktığımızda ne görüyoruz? Birden hup diye birden yanmayı görüyoruz. İşte o bir hızlı <clears throat> yanmadır. Daha sonra asit baz tepkimeleri sevgili gençler. Nötrleşme tepkimeleri de hızlı tepkimelere örnektir. Bakın asit, baz, tuz ve su oluşumu hızlı tepkimelere örnektir. Sodyum azitin işte arkadaşlar dediğimiz neydi o? Arabanın oto yastıklarında değil mi? Ee, gerçekleşen tepkime sodyum azitin bozunmasıyla sodyum ve N iki gazı çıkışı oluyor. Bu da arkadaşlar nedir? Hızlı bir tepkimedir. Ama mesela dikkat, demirin yanması dediğimiz paslanma olayı da arkadaşlar yavaş yanmadır. Değil mi? Bak biliyorsunuz demirin paslanması uzun zaman içinde oluşur. O yüzden o da yavaş yanmaya, yavaş bir tepkime örnektir.
Arkadaşlar, kimyasal tepkimelerin hızlarına karar verirken girenlere bakıyoruz. Ve ben her zaman öğrencilerime şunu da söylüyorum arkadaşlar. Bu ünite girenlerin ünitesidir. Girenler başroldedir arkadaşlar bu ünite. Giren maddeler ile bakın tepkime hızının yorumlanması bir diyoruz. Dikkat, iyon tepkimeleri genelde hızlı gerçekleşen tepkimelerdir arkadaşlar. Bu iyon tepkimelerini daha da çok on ikinci sınıftaki elektrokimyasında göreceğiz. Veya çözünme çökelme tepkimelerinde gördünüz. Tek atomlu iyonların arasındaki tepkimeler çok hızlıdır arkadaşlar. Özellikle iyonlar zıt yüklü ise tepkime daha da hızlı olur. Bakın nasıl. Mesela gümüş ve brom sulu çözeltilerindeki bu iyonlardan A G B R çökeleğinin oluşması, gümüş bromür çökeleğinin oluşması arkadaşlar. Bakın zıt yüklüler mi? Evet hocam, zıt yüklüler, artı eksi. O zaman çok hızlı. Peki hocam bu ne? Evet, bu da bakın bir tek atomlu ve iyonik bir tepkime. İyon fazında gerçekleşen tepkime. Artı iki demir, selenyum artı dört. Ne oldu? Demir artı ikiden artı üçe yükseltgenirken selenyum artı üç, dörtten üçe indirgendi. Bir redoks tepkimesi, sulu çözelti ortamında bir gerçekleşen redoks tepkimesi arkadaşlar. Ama nedir? Dikkat, artı dört artı iki aynı değil mi? Aynı iyonlar arasında aynı yüklüler. Şimdi bunlar zıt yüklüler, bunlar aynı yüklüler. Öyleyse buna zıt yüklü, buna aynı yüklü tepkime diyebilirim. Peki bilgimiz ne diyor bize? Diyor ki zıt yüklü olanlar daha hızlıdır. Evet, birinci tepkime ikinci tepkimeden daha hızlıdır sevgili arkadaşlar. Pekala, girenlere molekül yapısında olan tepkimeler, girenleri molekül yapısında olan tepkimeler ise iyon tepkimelerine göre daha yavaş gerçekleşir. Bu tür tepkimelerde kopan ve oluşan bağlar çoğaldıkça, bu ne demektir? Yani moleküllerin baş katsayıları, mol sayıları arttıkça demektir bu. Miktarları çoğaldıkça tepkimenin daha da yavaş gerçekleşmesi beklenir. Peki nasıl görelim? İşte arkadaşlar bir tepkime örneği. H iki gazı, klor gazı iki mol H C L oluşmuş. Dikkat, metan gazı iki mol oksijen gazı ile yandı, karbondioksit su oluştu. Girenlere bakın arkadaşlar. Burada kırılacak olan bağlar H H bağı ve C L C L bağıdır. Doğru mu? Ama burada dikkat, metan nedir arkadaşlar? Bu şekilde değil mi? dört tane H burada bakın. Arkadaşlar iki mol oksijen var. Şöyle çift bağ var ama bundan iki tane var. Yani görüyor musunuz? İkinci tepkimede kırılacak olan bağ sayısı daha fazla. Burada kırılacak olan bağ sayısı daha az. Öyleyse ne kadar kırılacak bağ sayısı az ise o tepkime o kadar hızlıdır. Yani yine ne deriz biz? bir büyük iki deriz. Yani bir ikiden birinci tepkime ikinci tepkimeden daha hızlıdır diye sonuçlandırabiliriz. Evet, üçüncü bilgimiz Girenlerin fiziksel halleri de tepkime hızını etkiler arkadaşlar. Aynı maddenin katı halinin tepkimesi yavaş, sıvı halininki hızlı, gaz halininki ise çok hızlıdır. He, işte örnek. Mesela ne diyor bakın? Tepkime aynı maddenin diyor. Mesela şu an burada iki tane aynı tepkime var. Aynı madde kimi seçmiş? İyotu seçmiş. Bunlar gaz, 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 gaz. Bunlar o zaman iyot üzerinden gidiyorum. Dikkat. Bakın arkadaşlar bu tepkime iyotun gaz haliyle tepkimeye girdiğinde yine aynı ürün oluşuyor. Katı haliyle de oluşuyor ama hangi tepkime daha hızlı oluyor? Birinci tepkime ikinci tepkimeden yine daha hızlı oluyor. Neden? Çünkü arkadaşlar gaz fazındaki o maddenin gaz fazındayken verdiği tepkime daha hızlı oluyor. Burayı bir daha okuyorum. Aynı maddenin katı halinin tepkimesi yavaş, sıvı halininki hızlı, gaz halininki ise çok hızlı gerçekleşir arkadaşlar. Evet. Son olarak dört. Çok sayıda molekülün çarpışmasıyla gerçekleşen tepkimelerin hızlarının yavaş olması beklenir. Bu biraz ikinciye benziyor. Nasıl? Arkadaşlar burada şuna bakacaksınız. Girenlerin mol sayısına. Burada iki mol ve bir mol. Toplam kaç mol burası? üç mol mu arkadaşım? Evet. Burası kaç mol girenler? bir mol propan var. beş mol de oksijen. Toplam altı mol. Oo, burası daha kalabalık değil mi? Girenler ne kadar kalabalıklaşırsa mol oranında o tepkime o kadar yavaşlar. Öyleyse burada da bir hızlı, iki yavaş olur arkadaşlar. Hemen örnek üzerinde görelim. Aynı şartlarda gerçekleşen bir iki üç tepkimelerinin hızları arasındaki ilişki hangisine doğru olarak verilmiştir? Arkadaşlar bakıyoruz şimdi. bir, iki, üç şöyle uzaktan bir tepkimelere baktığımda burada zıt yüklü bir iyon tepkimesi görüyorum. Gördünüz mü? Evet. O zaman en hızlı budur. Yani buna yazdım en hızlı. Yine iyon tepkimesi hızlı bir tepkime ama aynı yükler arasında. Bakın katyon katyon arasında. Bunlar katyon anyon. O zaman bu daha yavaş. Dikkat, burada moleküller var falan. Hiç iyon yok. O zaman bu da nedir? En yavaştır. O zaman bunları ne demiş bize? Büyükten küçüğe doğru hızlarını kıyaslarsak iki, üç, bir olacaktır. Doğru mu arkadaşlar? O seçenekte Denizli seçeneğidir. Evet, umarım anlaşılıyordur arkadaşlar. Evet, gelelim sorumuza. iki S O iki, O iki ve iki S O üç tepkimesinin bir, iki, üç tepkimelerinin hangilerinden daha hızlı gerçekleşmesi beklenir? Yani diyor ki şu tepkime bu üç tepkimeden hangisinden daha hızlıdır? Bir kere şundan hızlı değildir. En hızlısı bu. Dikkat, burada kaç mol gaz var arkadaşlar girenlerde? Girenlere bakacaksınız bu sorularda. iki, bir daha üç. üç mol gaz var. Yani üç mol tepki madde var. Burada bir, bir, iki mol var. O zaman bu da hızlı. Yani şu an bu tepkime iki ve üçten hızlı değildir. Biz hızlı olanı arıyoruz.
O bakın arkadaşlar, büyük bir glikoz molekülü ve altı mol oksijen, altı bir daha yedi mol madde var. O zaman evet, bu tepkime birden hızlıdır. O zaman cevabımız ne olacak arkadaşlar? Hangilerinden daha hızlı gerçekleşmesi beklenir dersek cevabımız yalnız bir olacaktır. Evet, bu soru da bu şekilde bitmiş olacaktır arkadaşlar. Evet, tepkime hızının ölçülmesi başlığına geldik. Dilerseniz burada bırakalım. Ee, üçüncü videoda da buradan devam edelim arkadaşlar. Ee, şimdilik bu kadar yetsin. Hepinize arkadaşlar selamlar gönderiyorum. Kendinize iyi bakıyorsunuz. Hoşça kalın.